Merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim ikinci videom. Ben diğer rap kanalımda diğer rap kanalıma <laughs> rap kanalıma abone olabilirsiniz. O kanalımda raplerimi yapacağım. Şimdi D J Dick de D J Dick'e e, küfür ediyor. Çok hani bacı karıştırıyor. Yani her e, heyecan sen satsın ne oldu? Götüne mi yedin? D J Dick on yaşında dise başladı. Evet arkadaşlar, şimdi her videosunda ana bacı karıştırıyor. Diss atmışsa diss at. Şimdi D J Dika olan Fahrettin'e diss atmış. Sana mı diss atmış? Sen, sen ne lan? Ona diss atmış. O diss atsın. Sana ne lan? Ana bacı karıştırıyor. Şimdi arkamdan konuşuyor arkadaşlarım demiş. Arkadaşlar niye yüzüne söylüyor? Videoda niye söylüyorsun lan gevşek. Şunu söyleyeyim, yarrak yarrak dişler yap. Yarrak. Evet arkadaşlar, video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın sevdiyseniz. Video bu kadar. Yarrağımın kafası.